Ne yapıyorsun?
Baba, tavuk ölme yuvası yapıyor.
Ne yapıyor?
Tavuk ölme yuvası yapıyor.
Ölme numarası yapıyor.
Evet.
Ölmüş belki de. Ana. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ölmüş bak, gözleri kapalı.
Cümleten. Bugünkü konumuz tavuklarımız. Geç bakalım. Geç. Ebu Bekir bırak.
Bunu da ters döndüreyim mi?
Bırak bakalım. Arkadaşlar bunlar en küçük tavuk cinsi. Serama deniyor. Ebu Bekir bırak bakalım onu. Ayağa kaldır. Onu da ayağa kaldır. Ayağa kaldır. Bırak bırak. Bak kocası kızar. Arkadaşlar 3 tavuk bir horoz. Yaklaşık 1-2 aydır bizdeler.
Siz ne yapayım? Kovalayayım seni.
Yumurtlamaya da başladılar. Bu tarafa alalım oğlum. Kış, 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 kış. Geç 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 geç. Elleme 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 bak. Bak erkeği elleme, döver seni.
Dövmez beni. Görmeden hemen yakalıyorum.
Erkeğe de kur yapıyor.
Görmeden hemen yakalıyorum.
Bunlar seram arkadaşlar. Çok küçük. Biri de yumurtlayacak mı ne? Götünde yumurta. Horozumuz var.
Horoz kaçmayı düşünüyor.
Şu an yumurtlamaya başladı.
Çünkü yumurta var.
Ebu Bekir sevdin mi sen bunları oğlum?
Evet.
Sevdin yani.
Evet.
Güneşin tadını çıkarıyorlar. İçerideydi. Bunları muhabbet kuşu salmasının altına koydum. Dökülen yemleri yiyor. Yumurtluyor. Yumurtasını da koyduk makineye.
Yaptılar.
Ver bakalım. Ölmüş numarası yaptırıyor Ebu Bekir. Ne yapıyor öyle?
Cici ölmüş numarası yapıyor.
Ölmüş numarası yapıyor. Bunun ismi ne olsun?
Tomiş tavuk olsun.
Tombiş tavuk olsun. Bak kocası da geliyor orada bak. Kocası da hanımının yanına yatmış. Bırak o da orada yatsın. Bırak. Bırak eline bırak.
Hayır, yapma yapma.
Bırak bırak.
Kafasında yatsın mı?
Kafasına yatmasın.
Aa, kayınca döver sana. Al.
Yumurtaları da ufak arkadaşlar. Şimdi yumurtalarını da göstereceğim. Bırak Ebu Bekir. Bırak oğlum. Bir 14 tane yumurta koyduk. 8-9 tanesi dolu. Bırakır mısın? Bırakır mısın? Bak kocası kızacak bize. Gel gel gel. Yumurtamızı da göstereyim arkadaşlar. Hoppala. Yumurtamız da bu. Marifetli tavuklar. Yani ben bu kadar büyük beklemiyordum. Bıldırcın yumurtası kadar bekliyordum. Ama boyuna göre büyükler.
Boyuna göre büyükler. Bakalım makineye de koyduk. Hatta makinede de bizim çıkımımız var. Civcivler çıkıyor. Sizlere ufaktan göstereyim. Çıkmaya başlamışlar. Gel bak bakalım. Yandaki de tavuk yumurtaları. Onların da 2-3 günü var. Bakalım çıkarsa inşallah.
Çok tatlı.
Ya nasip. Kapat. Hoppala.
Arasından geliyor.
Ebu Bekir bırakır mısın bana? Bırakır mısın? Burada da kekliklerimiz var.
Baba, tavukla araba kaydırması yapacağım.
Askerlerimiz sıralanmış. Doğrudur.
Tavukla araba kaydırması yapacağım.
Ciddi misin?
Evet bak.
Ya nasip bakalım inşallah. Bunlardan da üretmeye devam edeceğiz. Civcivlerinden istifade etmek isteyenlere yardımcı oluruz. Ebu Bekir'in de oyuncağı oldu bu. Al onu eve götür, olur mu?
Tamam, gidiyor.
Anneye söyle ben bunu evde besleyeceğim de, tamam.
Bak.
Hadi al götür eve. Al götür.
Gidiyorum. Hadi bak.
Tamam hadi. Anneye söyle ben evde besleyeceğim de, tamam.
Gidiyorum.
Hadi güle güle.
Kapıyı açıp gidiyorum.
Gitti Ebu Bekir.
Gidiyor.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah. Bunun civcivleri de çıktığı zaman sizlerle paylaşacağım. Herkes kendine iyi bakar. Selamun aleyküm.
Bu gerçekten gidiyor mu eve bunlar? Eve gerçekten bunlar gidiyor mu?